Gene bulalım bir tane Yozgat.
Söz sevgide.
Söz bende. Arkadaşlar aslında söyleyecek fazla bir şeyim yok ama sadece şunu söylüyorum. Geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Bu e, benim düşünceme onay verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepimiz canız. Artık e, yanmayalım, toplanalım diyorum ben.
Biz de hepimiz sana teşekkür ediyoruz. Bugün güzel bir film için.
Artık birlik olalım. Artık birlik olalım diyorum. Yanmaktan kurtulalım.
Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Ben koşuyorum ama neyse.
Kapıyı gösteriyorum.
Ben kalkıp gidebilirim yani. Olmuş bir hata ya. Buradan Mescit İbo'ya selam. Ee, kime? Efe Kaya'ya, e, Ferit'e.
Aa, sen de yani uçakla sen
Tolga'ya, Fiko'ya, Fiko'ya, Tolga'ya.
hiç kimse gelmeyen kimseye selam yok. Mescitli geleceğim dedi benden
Aa canım kankam Azem Heval'e, Şerife'me.
Mescitli İbo bana geleceğim dedi mi attı, adresi verdi.
Irmağa. Deniz Olmak, Evi.
Ayrıca e, yönetim istifa diyorum. Gelmediler bugün buraya.
Kusura bakmasın, koymuyorum bunları.
Aynur, Aynur selam göndermiyor.
Ya ama abi bunlar şehir dışında olanlar. Burada olanlar ben saymadım ki.
Mescitli bana at, mesaj attı geleceğim dedi.
Ha, Mesut'u ben tanımıyorum.
Bana da dedi.
Tek ayarladım, ben de tanımıyorum.
Ama var ya Murat Ali gelmedi.
Evet, Mehmet Ali'ye o kadar yalvardım gel diye gelmedi.
Onların ehliyet arabasıyla gelecekti ya.
Bunlar İstanbul'dalar.
Bir Dalcan gelecekti. Hani otobüs kaldırıyorum. Nerede?
Benzin paralarını bölüşemiyorlar. O diyordu senin kredi kartından çekelim. O diyordu
Ben diyordum ki Efe Kaya mesai yapıyor.
Galiba sen halledecektin benim paralarını. Sen miydin?
Ya bana dedi, ben Murat Ali'ye dedim lanet olsun gel vereceğim dedim ama.
Örtülü ödenekten ödeyecekler arkadaş.
Şevval'e sen çalışıyor musun?
Asılıyorsunuz arkadaşlar.
Ya örtülü ödenekte karşılayacak
Bunu bir bir haberlere vereceğim. Babam sizi görsün. Ondan sonra
Kapım az olursa itina edeceğim.
Evet, özellikle.
özellikle evet babam sizi bir görsün.
Ayrılmasın sevdalılar, ayrılmasın, ayrılmasın.
Yasak mıymış?
Toprak belime
Gazetesi gibi dedi.
Ben alamıyorum.
gidem dedim, yol vermedi yarime.
Öyle kafeler var. Sazınızı getiriyorsun, oturuyorsun, kendin çalıyorsun, kendin söylüyorsun.
Var gücünle vurdun sineme dağlar, dağlar,
Özgür ben bilmiyorum. Dağlar, dağlar.
Söylesene sen de.
dağlar, yaralı dağlar, dağlar, sıralı dağlar.
No.
Bu kadar ya, bilmiyorum işte.
Para toplayın da şuna bir kaset.
Yaralı, yaralı ceylan.
Bir öpmüştü yaralar.
Yaralı ceylan.
Gönül vermem. Yaralı ceylanım senden başkasına gönül vermem. Elin elimden al bu canı sana vermem.
Geleceğim mecburum.
Elin besledi gülden, al bu canı sana vermem. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne.
Beni çekmiyorsun değil mi akıllım?
Solmadan elde kına, zülfün telin yere sermem. Solmadan elde kına, zülfün telin yere sermem. Aman yare, aman yare, ey dilber bu derde çare. Aman yare, aman yare, ey dilber bu derde çare. Bir ok düştü yaralandım, dost elinden parelendim. Bir ok düştü yaralandım, dost elinden parelendim. Dar günümde karalandım, dillal oldum seni vermem. Dar günümde karalandım, dillal oldum seni vermem. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne. Yandı yürek yana yana, savur külüm döne döne. Solmadan elde kına, zülfün telin yere sermem. Solmadan elde kına, zülfün telin yere sermem. Aman yare, aman yare, hey bir ver bu derde çare. Aman yare, aman yare, hey bir ver bu derde çare.